on üç milyon doz BioNTech geliyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, üretiminde yaşanan aksama sebebiyle sevkiyatı azalan BioNTech aşısının önceki geceden itibaren gelmeye başladığını ifade ederek, on üç milyon doza yakın aşımızı pazartesi gününe kadar teslim alacağız. Cuma günü normal hızımıza dönüyoruz, dedi. Bulaşma artarak devam ediyor. Bilim Kurulu sonrası yazılı açıklama yapan Koca, şunları kaydetti: Koronavirüs Bilim Kurulu'nun toplantısında, kritik sınır kabul ettiğimiz yirmi binin çok üzerinde seyreden günlük vaka sayıları, aşılama süreci, toplum bağışıklığını sağlayacak bir aşılanma oranına kavuşmak için yapılması gereken çalışmalar ele alınmıştır. Covid on dokuz vaka sayısı dün yaklaşık yirmi beş bindi. Mevcut durum bayram tatilindeki bulaşmaların artarak devam ettiğini ortaya koymaktadır. Salgın, hayatın inkar edilemez bir gerçekliğidir. Salgın gündemine alışılmış olsa bile salgına karşı verilecek mücadele basite indirgenemez. Riske karşı gerekli tedbirleri almak, içten içe korktuğu halde hastalık yokmuş gibi davranmaktan daha kolaydır. Zor kazandığımız iyi alışkanlıklarımıza geri dönmeliyiz. Unutmayın, kalabalıklar yine riskli, maske yine gereklidir. on sekiz yaş ve üstü nüfus için yaptığımız aşılama takvimine sadığız. Bugün, dün, on dokuz sıfır sıfır itibarıyla yetmiş dört milyon üç yüz otuz dört bin dokuz yüz seksen doz aşı uygulandı. İlk doz aşısını yaptıranların oranı yüzde altmış altının üzerinde. İlk doz oranının, tedarikte yaşanan zorluk aşılır aşılmaz hızla bu düzeylere ulaşması toplumun aşı kararlılığının kanıtıdır. Aşı olmayı erteleyenlerimiz var, aşı olmamakla bugün risk alsalar da, bilim insanları onlara ikna edici açıklamaları sundukça, düşünceleri değişecektir. Sağlık, kararsızlığa, karşıtlığa elverişli bir konu değildir. İnsanlığın ve bilim dünyasının tamamına yakını ise yanlışta birleşmez. BioNTech'in üretiminde yaşanan aksama sebebiyle sevkiyatında otuz bir Temmuz eksi üç Ağustos arası dört gün azalma oldu. Aşılarımız dün, önceki gece gelmeye başladı. on üç milyon doza yakın aşımızı pazartesi gününe kadar teslim alacağız. Cuma normal hızımıza dönüyoruz. Durumu anlayışla karşılayan halkımız sağ olsun. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.